Açıldı mı? Ha üfledi ya hemen açıldı.
Ya açılacak, açılacak ama zamanı var ya biraz. Yani işte tahminim gece yarısına doğru açılmış olur diye düşünüyorum yani.
İyi bari.
Ne oldu Kadir? Ne işin var senin Vahit?
Oğlum ya ne diyorsun ya? Allah Allah sen niye sesli konuşuyorsun? Adem akşama iş var. Kınaya gideceğiz. Vahit'i götüreceğim.
Ne?
He.
Ne kınası? Oğlum adam bu haldeyken mi?
Ya bir şey yok. Zaten görüyorken zar zor ikna ediyordum. Görmüyor. Bari bir işe hevesin değil mi? Hiç öyle bakma bak. Ay sonu geliyor. Senetler kapıda. Borcum var.
Oğlum ayıp değil mi lan? Senin bu yaptığın resmen fırsatçılık.
Yo. Dayanışma.
Ne fısıldaşıyorsunuz siz ya Tarık?
Yok bir şey ya, yok bir şey. Ya o parçayla olmaz. Ayrıca o parça yanlış parça.
Yok bir şey
Kurban olduğum sakin ol sen, tamam.
Doğru parça bu. Ben bu düğüne gidiyorum. Sadece birkaç tane türkü söyleyecek. Siz hiç sesinizi çıkarmayacaksınız. Hiçbir şey olmayacak. Onca borcum var. Yok sen de benimle geliyorsun Tarık.
Ben gelmem.
Ne demek gelmesin ya? Ben nasıl tek mi bırakacaksın sen beni böyle bir günde?
Şimdiye kadar tek gittim, bugün de kendin git.
Arabayı kim kullanacak? Vahid'in müezzinim. Nasılsın? Sen de geliyorum.
Görmüyorum oğlum, nasıl iyi olabilirim?
Bak ben sana ne güzel hediyeler aldım.
Oğlum bu ne ya? Gözlük mü? Takmam ben bunu. Hem geçici benim körlüğüm, al bunu al.
Ya tak tak sen de geçici olarak takarsın tak. He, ona, şunu da at, bu neymiş ya? Bir şey anlatacağım ama hayır demeyeceksin tamam mı hemen? Bak ne güzel oldu.
Ne anlatacaksın?
Ama öyle hemen kafadan hayır olmaz demek yok.
Tamam şimdiden söyleyeyim, hayır.
Kalbimi kırıyorsun. Kalbimi kırıyorsun. Böyle yaparak kalbimi. Ben sana şimdi dedim. Bak Vahit bir düğüne gideceğiz. Düğün gibi de ama tam da düğün gibi de değil gibi de birkaç türkü söyleyip geleceğiz. Tarık da geliyor. Ben de geliyorum dedi. Arabayı da ben kullanırım dedi. Tarık da gelecek, İshak da geliyor. Hep beraber gideceğiz tamam mı? He. Ne diyorsun Vahit'im?